Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Yine bekleriz.
Merhaba.
Aa, ya sen hem köpekleri gezdirip hem de poğaçaları mı yaptın? Amaratlıkta 10 kaplan gücündesin gerçekten. Bravo.
Ah, işe yaradığını bilmek, bu hissi özlemişim. Bir de kimseye yük olmamak var, onu henüz beceremedim Müfit abi.
Bak onu da becereceksin. Şu yük olma konusu var ya, öyle düşünmeni istemiyorum çünkü kimseye yük değilsin, tamam mı? Ben şunları bir aşağı götüreyim.
Tamam. Buyurun, ne istiyorsunuz?
Derdim sorun çıkartmak değil. Sadece seninle konuşmaya geldim. Nermin.
Kainat. Sizi dinliyorum.
Seninle çok nahoş zamanlarda karşılaştık değil mi? Ama inan o anlarda ben de en az senin kadar kendimi aşağılanmış ve kandırılmış hissettim. Kainat, sana bakınca çok duru bir güzellik görüyorum. Ve bundan korkuyorum. Seninle rekabete girecek kadar aptal değilim. Ama inan, söz konusu Ege ise zaten hiç kimseyle rekabete girmem.
Nermin Hanım.
Lafı fazla uzatmayacağım. Sadece tek bir soru soracağım sana. Ege ile bir ilişkin var mı?
Madem bu kadar açık konuşuyorsunuz, ben de sizinle açık konuşacağım. Ben İstanbul'a Ege için geldim. Hem de nikahımdan kaçıp geldim. Hep uzaktan sevdim onu ben. Hiç tanımadan, yaklaşmaya cesaret edemeden. Buraya geldim ve onu tanıdım. Seviyor musun diye sorarsanız, inanın ben de bilmiyorum. Ama ilişkiniz var mı derseniz, böyle bir ihtimal dahi söz konusu değil.
Seninle bunları konuşabildiğim için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
İzafet geçersiz bir işlem yürüttü. Birazdan kapanacak. İzafet abla. İzafet abla! Siparişlerin hazır.
Veda selfie'mize bakıyorum Memo.
Kızların da benim de canım çok sıkkın. Bana bak. Almila'yı geri döndürmenin bir yolunu bul. Benden sana açık çek.
İyi de İzafet abla, sen ne zamandan beri kaçak gelinler sempatizanı oldun?
Farkındayım, insanlar beni sevmiyor. Aman canım, ben de zaten çok meraklı değilim onlara. Ama Almila farklıydı. Bana hep çok yakın davrandı. Bu dediğimi bir düşün. Eğer becerebilirsen sınıf atlatırım sana. Sözüm söz. Gözüm üzerinde.
Bu küskünlüğün bitmesine sevindim.
Yo, biten bir şey yok.
Nasıl yani?
Kısa süreli bir ateşkes diyelim. Emin olmak istediğim bazı şeyler var. Yakında anlarsın.
Ya sen saçını mı kestirdin?
Evet, fark ettin. Nasıl olmuş?
Vallahi kesimine bayıldım. Zevkli kadınsın zaten. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Ne içersin, ne söyleyeyim?
Hiçbir şey. Oturmayalım bence. Sana küçük bir sürprizim var.
Bu ne şimdi?
Küçük bir hediye diyelim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Onunla konuştum ve ikna oldum.
Kimle?
Kainatla. O tercihini yapmış. Peki sen?
Ben tercihimi çoktan yaptım zaten.
Nasıl buldun? Beğendin mi? Ne diyorsun?
Ne diyeyim, diyecek bir şey mi var? Her zaman istediğim arabaydı. Sen de biliyordun zaten.
Ben seninle ilgili her şeyi bilirim.
Ya çok teşekkür ederim gerçekten.
Sen gerçekten beğendiğine emin misin? Yani ne bileyim böyle sevinçten havalara uçarsın falan zannediyordum.
Ya yanlış anlama. Sadece bu çok pahalı bir alet. İnsan bir yerini çizerim diye korkuyor. Biraz tedirgin oldum herhalde.
Buna hiç gerek olmadığını biliyorsun. Çünkü benim için senden daha kıymetli hiçbir şey yok.
Ha şuradaki butikte bir durur musun? Bir şeyler sipariş etmiştim. Herhalde hazırlamışlardır.
Alo, Kainat. Bak dinle ben. Alo.
Ya aslında size çok güzel bir haberim vardı ama Almila gidince taca çıktı.
Neymiş?
Ya günlük burç yorumları yazacak biri aranıyordu. Aklıma Almila geldi, söyledim. Bir deneyelim dediler.
Ya bu hala çok güzel bir haber. Hem tam onun kalemine göre. Belki bunu duyunca İstanbul'a geri döner. Ya Can, çok sağ ol.
Şebnem. Akşama buluşuyoruz değil mi? Bir aksilik yok. Tamam.